Elbette çocuğu geri gelmeyecek çocukları, eşi geri gelmeyecek. Ama işte diyor ya yüreğimdeki ateş biraz soğusun. Bunları yapacağız arkadaşlar. Gerçekleştireceğiz adaleti. Anacığım sen hiç meraklanma. Hiç meraklanma sen. Tamam, hiç meraklanma sen.
Wadili bijwê tengo yê terqe tenê bodakê doy.
Bir çocuğu da tek kişilik hücrede gene başkan biliyorsunuz. Onu kurtarın.
Onu da biliyorum. Milletvekili arkadaşlarımı gönderdim. Ee, tek kişilik hücrede uzun süredir kalıyor. Onu da biliyorum. Hiç meraklanma. Nasıl takip ediyorsan bir evladın olarak, bir kardeşin olarak ben de aynen takip ediyorum. Takipçisi olacağım. Hı. Tamam, tamam, tamam.
Ve zor yok.
Hı.
İnşallah İnşallah.
İnşallah, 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 inşallah.